İlimizde 2 yıl önce başlayan, sonra da il afet riskinin azaltılması eylem planı ile ilgili ilin çeşitli noktalarında afet riskinin azaltılması için saha taraması yapıldı. Saha taraması yapılan yerlerden bir tanesi de Derecik, Ilıca, Ağlı Grup Köy yolumuz. İRAP kapsamında yapılan bir çalışmadır. Burada her yıl karla mücadelede iş makinalarımız çığ tehlikesinin etkisi altındaydılar. Çoğu zaman da araçlarımız üzerine işte kar gelerek çığ oluşturup vatandaşın seyir seferinde zorluklar yaşatmaktaydı. Bizler de il afet riskinin azaltılması eylem planında gösterilen yerlerle ilgili bir ekskavatör, bir loader, bir tane graderle yaklaşık 6 günlük terasman çalışması yapmaktayız. İlimizde bunun dışında birkaç bölgede daha bu tür çalışmalar yapacağız ki bundan sonraki süreçlerde köy yollarında özellikle vatandaşın gidip gelmesinde veya İl Özel İdaresi'nin makine ve ekipmanlarının çalışması noktasında herhangi bir riskin oluşmaması için yapılan bir çalışmadır.
Böyle yapmaz ya.